Tra ratata. Hadi trap yapalım. Bastım autotune'u çektim kokoyu. Bastım autotune'u çektim kokoyu. Bastım autotune'u çektim kokoyu. Kazandım ulan ben lotoyu. Dişimde var alüminyum folyo. Naber babafingo fingo. Yalan söyleme olursun Pinokyo. Söylemez ben krokingo. Dişimde var alüminyum folyo. Naber babafingo fingo. Yalan söyleme olursun Pinokyo. Söylemez ben krokingo. Bastım autotune'u, çektim kokoyu. Bastım autotune'u çektim kokoyu. Kazandım ulan ben lotoyu. Zemzem suyuna çorba yapıp içtim. Bu sıcaklarda ben piştim. Geceleri bir güzel seviştim. Çünkü ben iyi bir alistim. Zemzem suyuna çorba yapıp içtim. Bu sıcaklarda ben piştim. Geceleri bir güzel seviştim. Çünkü ben iyi bir alistim. Dişimde var zemzem suyuna. Geceleri bir güzel söylemez ben krokingo. Bastım autotune'u, çektim kokoyu. Kazandım ulan ben loto, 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 lotoyu. Lotoyu harcadım biladerim için. Siyah post attım zencilerim için. Bu kavga ne diye kardeşlerim için. Tasmasını tuttun şu itin. Lotoyu harcadım biladerim için. Siyah post attım zencilerim için. Bu kavga ne diye kardeşlerim için. Tasmasını tuttun şu itin. 0 1 2 3. Krokingo bu işin piri. Yılan akıttı zehrini. Gördüm senin resmini. 0 1 2 3. Krokingo bu işin piri. Yılan akıttı zehrini. Gördüm senin resmini.